Açıyoruz. Hadi.
Aç amına koyayım.
Sikerler hadi. Bugün kendimi iyi hissediyorum.
Çok komik gözüküyorsun. 101.
Yaz.
10.
Özellikle kız neşesini, sadece kızlarda olan bir şeydir kız neşesi ve coşkusu. Hiç kimsenin onu öldürmesine hiçbir şekilde izin vermeyeceksiniz. Ne oğlunuzun, ne kocanızın, ne babanızın, ne sevgilinizin. Dünyada sadece kızlara ait ve
Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
İyi. Hadi gel. Bir Balıkesir'e gidiyorsun. Abiler geldik Balıkesir'e. Şimdi farklı bir boyuta evriliyor, taşınıyor. Çok enteresan o yüzden.
Ha şurada kulağımın dertleri değil mi?
Evet. Beğenmezsin ama güzel.
Pilav hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Abi. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
İki tane ucube yakaladım burada.
Evet.
Kimle kavga etti ya? Videoyu editlerken çok zorlanıyorum şu anda. Neyse, konu bu değil. Burada kardeşime doğum günü hediyesi aldım. Doğum gününde olur ki gidemezsem diye. Böyle.
Aha benim kuzucuklarım geliyor. Aha benim kuzucuklarım geliyor.
Melek nerede?
Dur bir dakika. Eren.
Buraya.
Haber?
Ya şaka yapıyorsun.
<laughs> Şaka değil.
Ya.
Şaka yapıyorsun.
Dünden beri ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Ben doğum günü hediyeni aldım şimdiden.
Oğlum şaka yapıyorsun ya.
Aç bakalım.
Sen onu çek, ben de o sırada insanlara yapalım.
Abi.
Ne haber lan?
Ya abi.
Arkadaşlar değdi buna. Bugün ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz ama.
Biliyor musun sen bunu?
Biliyorum biliyorum.
Burası Balıkesir yani tek yapabileceğimiz şey Starbucks gidip burası. Hı hı. Çöpsü'ye gidelim yani.
Çöpsü'ye gidemiyoruz bro. Çok fena şeyler olmuş.
Ne oluyor?
<laughs> Çok fena olaylar dönmüş. Sabah.
Genç yaşta evlenip de daha çok erken.
Mısın? İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiği biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel kavuşalım artık. Can özüm.
İçine atmak diye bir şey varken anlatmaya ne gerek vardı?
Güneşe bak. Ne düşünüyorsun?
Ne konuda?
Genel.
Genel olarak bence gayet her şey çok güzel. Yani aga ortamı abi, ne kadar kötü olabilir?
Nasılsın abi?
Sana bakınca bela oluyorum.
Çok yakışıklı çıkıyorsun lan.
Hep öyle.
Rengini belli etmen lazım.
İçinde sanma her sorunlu hal bu. Sen al götür seni, hayal kalır gelip bak bir
Bro fiyatlara bak lan, çok iyi.
Bakayım.
Bayağı iyi. Ha? Bayağı iyi oğlum, bak tost. Nerede? 80 lira.
Biz dün kaç yedik abicim?
Aynı.
Susurluğu.
Boyutu nasıl ama?
Peki daha güzel. Ben yedim bir kere buradan. Çok kötüydü.
Oğlum niye almadın o zaman?
Abicim canınız istemiştir.
Ne mı?
Ne yapayım?
Oğlum Balıkesir'de de yerdik.
Balıkesir'de yeseydiniz bana ne? <laughs> Yarram. Oğlum insanlar burada suite'le falan biniyorlar mı?
Abi ya.
Oğlum köpüklü ya o yüzden. Evet. Gay değilim yani.
Nasıl İsmail abi mest oldu?
Bıyıklarına sokayım.
Susurluk dinlenme tesisi. Tost hakkında ne düşünüyorsun?
10 numara.
10 numara.
Çok iyi.
Benim anlatmama gerek yok herhalde.
Ekmek yiyoruz.
I wanna be your vacuum cleaner, breathing in your dust.
Canlı.
I wanna be your Ford Cortina. I
Video çekiyor. Ne yapıyor lan? Kahve makinesi ne iş? Yakın çekim olmuyor öyle yalnız. Kötü çıkar.
Bak mandalina bulunsun evde.
Onu o kadar meyvesi mi olur?
Hayır oğlum, bunu yiyeceğiz. Ha. Onu sadece yemek için.
Muza bak ya.
Muzun suyunu mu sıkacağız ama?
Muzu da yiyeceğiz kanka. Nasıl bir mandalina yiyorsak muzu da yeriz yani.
Muzu yiyemeyiz. Elma suyu yapak bugün. Kendim.
Şunların bir videosunu çekeyim abi.
Şaka.
At at abi.
Neydi? Havuç suyu mu?
Ne var bunda amına koyayım?
Vazoya koymuş amına koyayım içeceklerimizi.
Nasıl?
Güzel ha. Elma suyu limon suyu.
Biraz fazla elmalı.
Dur oğlum, ayarlayacağız
Oğlum dedim sana havuç daha fazla olmalı diye. Şu havucu da yap.
Oğlum çok iyi gözüküyor lan. Şuna bak.
Bir tadım testi yap.
Para gaz vermeye başladı alet amına koyayım.
Ben de bakacağım.
Çok iyi lan, değil mi?
Ya yeter
Amına koyayım niye de o?
Bitirdiğimiz amına koyayım. Oğlum çok iyi.
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerim.
Bakıp da her şeyi anlatsalar, son arzun nedir diye bir acısını, çilesini çekmediysen. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen da vazgeç gönül. Çok pis.
Nasıl düşünmüş?
Yok olamaz, dur dur, gidemezsin. Gerdanını maviye, göğsünü bir yelkenliye, gönlünü ilk önüne çıkan yaz seferine bağlamışsındır ah. Vurunca dibine sakız rakısının biraz da ağlamışsındır. Benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı benim yerime.